Yine geldik dükkanımıza abi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar siz de hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Ebeveyn Game videosundasınız. Ebe Otomotiv kapılarını açtı arkadaşlar. Car Dealership Simulator'e 9. güncelleme geldi. Bu güncellemeyi sizlere tanıtmak için bu videoyu çekiyorum. Ve yepyeni özelliklerle beraber oyunu daha iyi tanımanızı sizlerden bekliyorum. Ben zaten canlı yayınlarımda sıklıkla yer verdiğim bir oyun olmakla beraber sizlerin de belki ilk kez gören, ilk kez tanışan birisi varsa oyunun nasıl bir oyun olduğu hakkında da bilgi sahibi olmasını bekliyorum. Oyunumuz tekrarladığım gibi Car Dealership Simulator 9. güncellemeyi aldı arkadaşlar. Bu 9. güncellemede neler eklendi, neler düzeltildi? Araç pazarındaki bazı araçların konumları değiştirilmiş. Araç plakalarında kayıt hataları vardı, bunları düzeltmişler. Araba pazarındaki bazı binalar yok oluyordu kendiliğinden, böyle açıyı değiştirdiğimiz zaman kaybolup gidiyordu. Onları düzeltmişler. Kamera render mesafesi arttırılmış. O söylediğim az önceki olayla da biraz bağlantılı bir olay kendisi. Oynanışta bazı kodlar optimize edildi. Bunlar belki bizim anlayabileceğimiz şeyler değil ama oyunu yapan yapımcıların fark ettiği, düzelttiği hatalardan. Bazı araçlarda kaydetme hatası varmıştı. Evet, onu düzeltmişler. Çok fazla yağmur yağıyordu. Bizler de çok bunu geri bildirim olarak veriyorduk. Gün dönümünde çok fazla yağmur yağıyordu. Onu düzeltmişler sağ olsunlar. Yağmur sıklığı azaltılmış. Basketbol potası ve topunu yenilemişler. Ne gerek varsa dedim ben kendi içimden. Yani bunu çok fazla kullandığım bir şey değil. Bununla alakalı oyuna bir şey gelmesi lazım bence. Yani sağlıkla ya da susuzluğu azaltması lazım gibi bir şey olması lazım. Yani bunu neredeyse hiç kullanmadım diyebilirim. Şöyle sizle beraber kullanayım diyeceğim ama yani zor abi bunu böyle yapması ya. Şöyle al, at, al, atamadım. Beceremedim. Yani kısacası çok kullandığımız bir özellik değil. Bir şeyde araba alım satım galeri oyununda basketbol potası bana da çok mantıklı gelmedi açıkçası. Bilmiyorum. Su sebili eklenmiş arkadaşlar. Benim de bu kadardır konuşuyorum. Şu an dilim damağım kurudu. Sizler de görüyorsunuz yukarıda. Susuzluk seviyem 90'a düştü. Birazdan su sebilinden bir su içeceğiz. Bir rahatlayacağız. Bunu eklemişler. Güzel, mantıklı bir seçenek olmuş. Her şeyden en önemlisi, en güzeli iki tane yeni ve iki farklı renk opsiyonuyla araç eklenmiş arkadaşlar. Bir tane Mercedes, bir tane de Megane. Yanlış görmediysem çok anlamıyorum ama ya Megane 5 ya Megane 4 eklenmiş. Şeyde de A180 gibi gördüm ben Mercedes'i. Şimdi araç pazarına gidince bakacağız. Eğer siz hazırsanız bir araç pazarına gidelim. Arabalarımıza bakalım. Orada kelepir ekmekli araba bulursak da alırız dükkana gitmişken. Ya boşa geçmeyelim yani şimdi. Evet, ben araç pazarına gidiyorum. Hadi bakın, bismillahirrahmanirrahim. Araç pazarına gidelim. Bu arada hala kanala abone olmayanlar var aranızda, biliyorum, farkındayım. Oranlarımız çok düşük ama yani bir kanala abone olup bir bildirimleri açın, bir de bir beğeni yapıştırın ya. Zahmet olacak yani. Yapıverin gari onu, ne olacak? Şimdi selamünaleyküm. Ne yapıyorsun lan?
Özlediniz mi beni? Özlediniz mi? Ne zamandır gelmiyordum. Oğlum ben araba almayınca piyasa çok durgun oluyor değil mi lan? Şimdi evet, araçlarımızdan ilkini gördüm bak. Megane'ımız burada. Ablamız satıyor. Ablacığım selamlar. Nasılsın, iyisin inşallah. Vallahi ben de sizleri özledim işte, ne zamandır gelmiyorduk. İyi oldu. Yeni arabalar gelmiş diyorlar piyasaya. Kimin bu araba? Kocanın arabası mı? He? Kocanın arabası bu değil. Değil değil. Kendi arabam bu belli. Ablamız birazcık çekingen. Yani buradan bakınca arabada herhangi bir problem yok. Bir de ekspertizine bakalım. Yürüyenin de motorunda bir sıkıntı yoksa ben alırım abi bu arabayı. Yeni arabaları dükkanında bulunduracaksın kardeşim. Daha sonrasında millet alıyor. Bak bizim yamuk kafa var. Yamuk kafa nerede? Aa yamuk. Ne yapıyorsun lan? Alacağım bu arabaları. Ben alayım sonra benden alacaksın değil mi? Canım benim ya. Şu adam olmasa vallahi billahi şu oyunda yükselemezdim ben. Bütün arabaları buna satıyorum ben. Şimdi hadi bakalım bismillah. Renault Megane H demiş. 747.949 TL. Motoru 1.5 dizel. Motor durumu %93'te. 2016 model 115 beygir. Arabamız 175.000 kilometrede yarı otomatik bir araba arkadaşlar. Kazası, vuruğu, değişeni, boyası, cartı curtu yok. Trameri de bir sıkıntılı değil gördüğüm kadarıyla. Sadece canımı sıkan kilometresinin birazcık yüksek olması ama yeni araba hatırına bunu alacağız gibi duruyor ama ablayla biraz pazarlık yapalım. Burada videoyu durdurun arkadaşlar. Kaç paradan alacağımızı bir tahmin edin. Yorumlara yazın bakalım. Sizlerle aynı kafada mı ilerliyoruz? Şimdi çıkış dedim ve ablamıza geldim. Ablam kaçtan saracağım bana arabayı? Gel bak. İlk elin günah olmaz, tamam mı? Zaten yorulmuşsun belli ayakta dura dura. Havada birazdan bozacak. Gel sen bana bu arabayı 710.000 TL'den ver. Aracım hatasız boyasız. Gördün mü ablacığım? Gördüm. Ya yemin ediyorum kurban olurum ben bunları pazarlık şeklinde 710.000 aldık arkadaşlar. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şöyle Park 8'e koyayım da önde dursun abi araba. Park 8 slota aldık. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şu yeni Mercedes'ten var mı? Na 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 na. Selamlar abla. Ladalar gitmiyor be abla. Alırdım ama Lada gitmiyor. Şu Toyota'lar da çok güzel ama şirket çıkması oluyor genelde abi. Bak şu arabalar şirket çıkması oluyor. Yani o yüzden sıkıntılı. Şimdi bunların da yanında konuşmayayım, bozuluyorlar ama. Sen de sedanını mı alsak acaba Megane'ın? Bak bu da güzelmiş ha. Ne diyorsunuz dostlar? Al ya da alma şeklinde chat'e yazarsanız ben videoyu çektikten sonra siz izlerken ben bakıyorum yorumlara. Bakalım ben diyorum kardeşlerimle aynı fikirde miyim değil miyim diye. O yüzden fiyat tahminlerinizi falan da yazın ya mutlaka. Şimdi burada ben Mercedes'in... Ha burada. Aa, oha çok iyi lan. Harbi çok iyi. Dur adam duymasın da. Kardeş kaç para istiyorsun arabaya? He? Dur bakayım. 1.015.431 TL diye bir rakam koymuş. Tabii biz bu rakamdan almayacağız. İlla ki pazarlık yapacağız. %89 motor durumu var. 1.5 dizel. 109 beygir araba. 152.000 kilometrede. Valla dizelde çok bakmıyorum ben genelde aldığım zaman kilometreye ama tabii 152.000'de birazcık can sıkıcı ama şimdi arabanın markası yani Mercedes'liği var her şeyden önce. O yüzden Mercedes deyince bir durup düşüneceksin. Yani düşünme olayı olumlu düşüneceksin. Arabada değişen parça boya falan fişmekan yok. Sök tak yok. Her şeyi orijinal, gayet güzel. Manuel vites. Ben bu arabayı alırım arkadaşım.
1 milyon 15'ten. Kardeş bak gel seninle güzel bir pazarlık yapalım. Bak daha öncesinde seninle güzel alışverişlerimiz olmuştu. Sen beni biliyorsun, ben seni biliyorum. Gel sen bana bu arabayı 950'den ver. Çok dardayım diyor. Güzel abi, dardaysan paraya ihtiyacım vardır. Bak 2 gün beklemektense gel 950'den ver. Fiyatı çok öldürdün dedi. Ya oğlum sen nasıl dardasın o zaman? Hani paraya ihtiyacın vardı senin? Hani paraya ihtiyacın vardı? Yani şimdi senin paraya ihtiyacın varsa bana bu arabayı vermen lazım. Hadi 985. Hadi. Aferin, şöyle yola gel. Arkadaşlar böyle hızlıca konuştuğum zaman bunlar ikna oluyor. Ben size söyleyeyim. Abi 985 liraya. İkinci arabamızda Park 7 slota aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir hızlıca. Aa bir tane daha var lan. Aa farklı bir kasa mı bu? Aynı kasa mı? Yamuk ne yapıyorsun lan? Hava kararmaya başladı. Valla diğer arabalardan çok ekmek yiyemiyoruz. Şu kediye bir bakacağım kaç paraymış. 1 milyon 100. Oo motoru %99'da. Dur bir tane de Volkswagen Caddy alalım ya. Dostum araban güzel. Bak çok detaylı incelemedim. Düz 1 milyon ver bana bunu. Hadi. Oha. Arkadaşlar yemin ediyorum sizin şansınıza. Bugün ben şanslı günümdeyim kesin yani. 3 tane araba kıstırdık. Çok da güzel oldu. Çok da iyi oldu. Daha iyilere bulaşmıyorum. Passat var. Ulan hadi elimizin kiri be. %83'müş motoru, 172 binde. Bak bu arabadan emin olamadım şimdi. Gerçekten bu arabadan emin olamadım ama fiyatı da 941 bin lira ya. Yok almayacağım. Alayım mı almayayım mı? Chat'e yazın arkadaşlar. Yemin ediyorum sizin için özel bir shorts videosu çekeceğim bu araba için. Tamam mı? Chat'e yazıyorsun ama böyle Passat al ya da Passat'ı alma şeklinde yazıyorsun. Passat al fazla çıkarsa gerçekten size söz veriyorum. Bir tane shorts videosu çekeceğim. Hatta yorum yazanları da etiketleyeceğim oraya. Tamam geç abi, şu an almadım. Bir sonrakine gelir alırım, olmadı. Havada kararmaya başladı. Biz bence vakit kaybetmeden arabalarımızı bir satışa koyalım. İşe gidiyoruz. Bak hava iyice karardı. Ben bir eve gideyim geleyim. Günü bir çevirelim. Gündüz olsun. Ah, çok güzel. Şimdi Ebe Otomotiv tabelamız da burada yazıyor. Şimdi bir önce köpükleyelim şunları. Köpükle köpükle köpükle. Mis. Bak şu sistem iyi oldu yani. Arabaları kendimiz yıkayalım, temizleyelim. Bir de sadece bu oyun ilk çıktığında duru su tutabiliyorduk sadece. Abi köpüksüz olmaz. Duru su temizlemez yani. Oh çiçek mis. Şimdi bir de suyu koyalım. Abi çok güzel arabalar aldık. Yalnız Megane'da cam tavan var ha. Oo bunda panoramik mi oluyordu bu? Açılmıyor ama panoramik herhalde. Güzel oldu, güzel oldu. Çok güzel oldu, harika oldu. Şimdi bunlara bir fiyat yazacağız abi. Volkswagen Caddy'ye ben diyorum ki ben bu arabadan %99'da motoru varsa 1 milyon 250 bin yazayım, 1 milyon 200 bine falan veririm ben bu arabayı. Yani çok da abartmanın bir manası yok. 1 milyon 250 bin gayet güzel oldu. Merso'muza bir bakalım. Motor 89, bunda çok fazla kar edebileceğimizi düşünmüyorum ama 1 milyon 50 binden ben bir kapıyı açayım bu arabaya. Güzel, 1 milyon 50 bini de kabul etti. Hemen Megane'ımıza bir bakalım. Megane 710 bin. Valla gönlümden geçen alırken inanır mısınız 850 bin liraydı buna. 850 bini yazdım. O da kabul etti. Mükemmel oldu. Plakalarımıza takalım, dükkanımızı açalım, bir bardak da su içelim. Vallahi dilim damağım kurudu.
Şimdi gel abi hemen plakaları tak. Otomotiv bak plakalarda da yazıyor yemin ediyorum adım. Bak buraya ne yazarsan plakalarda da aynısı yazıyor arkadaşlar. Oyunu gerçekten tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına indirebileceğiniz linki bırakacağım. Sizler de indirip keyifle oynayabilirsiniz oyununuzu. Hemen şunu da takayım. Yürü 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 yürü. Al bunu da. Normalde ben canlı yayınlarda buradaki arabaları komple fullüyorum. Şimdi sizin o vaktinizi çok fazla almayayım. Bir de yeni arabaları size göstereyim istedim. Hem de oynanışla alakalı ilk kez izleyenler varsa bir fikir sahibi olsunlar diye. Oynanışla alakalı böyle fikir verebilmesi açısından böyle 3 tane araba aldım. Şimdi bir tane arabamızda böyle bir satarsak şansımız yaver giderse tadından yenmez yemin ediyorum. Şimdi bunu böyle koydum. Hemen dükkanımı açıyorum. Koş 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 koş. Aç abi dükkanı. Açtık. Şimdi şuradan bir çay içeyim. Bir yudum bir çay içeyim önce. Bir çay demleyelim. Siz de hem çayı da görün. Burada arkadaşlar lastik değişimi de yapabiliyoruz bu arada. Burada boyahanemiz var. Burada da pastacıyla atabiliyoruz. Bunların hepsinden de paralar kazanabiliyoruz. Yani ben şu an kapattım. Şu içerideki kırmızı kırmızı gördüğünüz yerler kapalı olduğu anlamına geliyor. Yeşil de oto yıkama oluyor. Şurada da otomatik oto yıkama sistemimiz var. Şimdi bir tane tost koyayım. Tost severler de buradaysa belirtsinler. Çayımızı da koydum, bak nasıl fıkır fıkır kaynıyor. Abi şu esnaf olayını, esnaf kültürünü çok seviyorum ya. Mis gibi kendi dükkanın. Tamam oğlum araba yıkamadayız canım benim, biliyorum. Şunun ışığını yakalım da dükkanın açık olduğu belli olsun. Ha, bak oto yıkamaya araba gelmiş. Oo, üçü birden gelmiş. Mükemmel. 500 lira para kazandırıyor abi oto yıkama araba başına. Harika para değil mi? Mükemmel. Şimdi susuzluğum 57'ye düşmüş benim. Baya kötü durumdayım. Çayım çıkmıştır. Çayımı bir içeyim. Bir de tostumu yiyeyim. Bir tane daha tost yapayım abi. Akşam üstüne doğru ben bir daha tekrar yerim. Yani çay beni kesmedi. Şuradan da bir tane damacanadan Sebil'den çay içeceğim. Bu arada buraya da arabalar alabiliyoruz. Yani 15 yanlış hatırlamıyorsam evet 15 slota kadar hakkımız var. Dükkan ışığını açmamışım ben ya. Heh be şöyle ferah ferah mis. Evet Sebil'den bir su koyalım. Oh oh yarasın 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 tosunum. Yalnız müşteri gelmiyor arkadaşlar. Arabalar elimizde patlamaz inşallah. Şu çöpleri al. Aha geldi bak dedim ben size, yamuk kafa geldi abi. Yani benim şuradaki arabalarımın hepsini alan adam bu. Kardeşim hoş geldin. Ya senin şu sivitine kazana kurban ya. Hangi araba istiyorsun? Volkswagen Caddy 1 milyon 152 bin teklif etmiş. Biz kaç para yazmışız? Bir ona bir bakalım. 1 milyon 250 bin. 1 milyon 200'den veririm diye düşünüyordum. Yap bir güzellik be. 1 milyon 150 bin mi? Neyse aramızda hukukumuz var. Verdim gitti lan. Hadi ayrını gör. Al ayrını gör, güle güle kullan. Arkadaşlar oyunumuza yeni gelen güncellemeyle beraber yeni gelen iki tane aracımızı da size göstermiş oldum. Aynı zamanda da bir tane araç satışı da yaptık. Bu tarz videoları seviyorsanız eğer kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorumlardan video serisinin devamı gelsin yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Bir başka Ebeveyn Game videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.